Sercan Bey.
Yeni ev güzel ya.
Ama
Daire e boş.
<laughs> Boş.
E boş.
ev hadi.
Dolduracağız.
Hoş geldiniz hocam.
Hayırlı olsun öncelikle hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Daire numarasını umarım göstermediniz.
Yok göstermedim.
Yok yok, sıkıntı yok. Selamünaleyküm abi.
Merhaba hocam.
Hoş geldin. Ayakları çekmeyin.
Merhaba.
Hoş bulduk abi. Yok abi.
Ayakları
Evet sekiz dakikaymış zaten.
çekmiyorum.
Sercan'ın manzara çok iyi. Abi Sercan'ın manzara tabii ki iyi olacak. Kaçıncı katta oturuyor pezevenk amına koyayım.
Şimdi arkadaşlar öncelikle eee evi şey yapalım mı?
Arkadaşlar hoş geldin.
Tanıtmaca mı? Vlog mu?
Yok tarzı değil böyle kaba kaba. Sol taraf ayakkabılık abi.
Abi kapıdan girdin.
Daha buraya hiçbir şey yapmadım. Daha evi üç dört gün falan oldu.
Aynen. Ev zaten hiçbir şey yok, bomboş.
Tuvalet var.
Sağda tuvaletimiz var, bu kadar, tamam.
Yani bu kadar.
Asıl olay burada.
Asıl olay orada.
Evet.
Asıl olay burası arkadaşlar.
Asıl abi burada.
Amına ki burası.
Amına ke burası.
İşte bu.
Bak üç adalar.
Adalar
bir artı bir mi burası? Yoksa bir artı sıfır mı?
Öyle.
var orada.
Onları hocam yakın çekim alalım.
İkisinden biri galiba.
Test falan istiyor.
Şurada altın bar var.
Sonra şurada köprü var.
Hastalık var.
Hastalık o da var. Bu evi aldım yoksa kira mı diye soruyorlar. Evet, ev bizim arkadaşlar.
Binayı aldım.
Arkadaşlar direkt komple satın aldık.
<laughs> Direkt direkt binayı aldık.
Şimdi öncelikle hocam Sercan kardeşimiz Tuzla'dan buraya büyük bir devir atladığı için tebrik ediyoruz öncelikle hocam.
sıfır artı sıfır.
Bence kendimi tebrik ederim. Ayberk Babur, Ayberk Babur'u ee, şeyden aldım.
Vallahi gerçekten.
Bir tane araba sayıyordu çocuk benim evimde.
<laughs> Bir araba artık bir sürü, bir sürü.
Artık daha fazla araba. Artık bina. Artık bina sayabilirsin.
<laughs> Artık böyle var ya, bina, araba her şeyi sayacağım yani kaç bina var, kaç şey var artık hepsi burada.
Camimiz var.
Arkadaşlar şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Zaten gördüğünüz evde hiçbir şey yok. Bir koltuk falan geldi. Masa alacağız. Bugün yayında bir e, setup kurulum tarzı bir şey yapacağız. Peki buna girebilir miyiz?
Girebilirsin. Biraz dağınık.
Hiç önemli değil.
Yani ee, yıkıyorum.
Olur olur, daha normal.
Yok şey bile yok. Yatak testi.
Orada üstümüz böyle. Yatak testi.
Sen otur bak, bu kadar gömülmüyor ama.
Oğlum sen zaten yatağımı kırıyordun az kalsın.
Sercan şimdi her sabah burada uyanıyor.
<laughs>
Ha?
Sercan Zurna tam, tam olarak böyle uyanıyor. Bekle pov. Tam olarak böyle uyanıyor.
Uyanma pozu.
Sercan Zurna kalkıyor ve böyle.
Uyandı, gözünü avuçladı.
Evet.
Manzaraya bak
Aa,
Güneşe doğru
amına
ama burada
baktı.
koyayım.
işte yürüyemeyecek işte, burada bilgisayar olacak. Aa, V R oynayabilecek misin ama?
Manzara bayağı iyi harbiden.
Nasıl? Amına bile koyarım.
V R.
Oğlum koskoca alan var, oynar ki.
Lan burada, lan amına koyayım şu kadar alanda oynuyordum eski evde.
Gözlerim yuvasına ayrılıyor ya.
<laughs>
<laughs>
Ay ben ama
<laughs>
oynarsın şurada.
Ya şurada böyle oynarsın.
Zaten böyle
Kırdı
Böyle oynar işte.
oynayabilirsin.
amına koyayım.
Dön o etrafında. Hiçbir şey yok.
Gerçi benim kollarım biraz daha uzun da.
Ya yok bana öyle zaten doğru söylüyorum.
<laughs>
Bana sallayacağım bir de.
Aa bak burada bir şey çarptı.
Kanka manyak mısın? Böyle bir yer oynanır.
Amına koyayım öyle oynuyorsun sen.
Ne, ne yapıyorsun bir yerde?
Spastik bir şeysin amına koyayım.
<laughs> Tamam ama şey o senin ebatları.
<laughs> Dön dön.
Benim ebatlarım bir şey olmaz.
O doğru. Sen dön, sen dön bir de.
Tamam ben burada oynasam.
Tamam.
Tamam bak kolu baksana yetmiyor. Senin kolun şeye çarpıyor cama.
Şimdi bizimkiler masa almaya gidecekler.
Masayı almaya gideceğiz.
Biz bir baş başa kalacağız yarım saat kadar.
Bu ne oğlum, ev bitti amına koyayım.
Abi koltuğumu beğendin mi? Ne diyorsun koltuğum hakkında?
Koltuğu çok rahat.
Koltuk bir şey diyeceğim, çok rahat.
Abi.
Oturun en rahat koltuk olabilir mi bizimkiler arasında?
En rahat olabilir. Sadece tek sorun şu bence. Yani tabii ki sana yeter. Artık bir şey yeter.
Çok kalabalık olamayız.
Aynen.
Evet.
Umurumda mı?
Umurunda değil.
Tam olmuş. Sadece bir tane blok büyük olsa da olmazmış o da. Yani az tam şeyin olmuş.
Olmaz mı? Çok rahat değil mi ama?
Sercan böyle otursam şimdi.
He kanka.
Açsam bacakları amına
Bu ev yirmi milyon var mıdır? Abi metropolde yüksek kat ee, yirmi milyonu olmasa da on yedi on sekizi rahat vardır. Maalesef metropoldeki en kötü ev artık on beşten falan başlıyordur herhalde ya. Bakayım hatta sahibinde ne girdiysek çıkamayız bu arada, onu söyleyeyim şimdiden.
Yarrağı
Yarrağı
Abi Sercan on üç demişti.
yedik.
Ee, rezidans İstanbul Anadolu Ataşehir ee, Atatürk Mahallesi. <laughs> Bir yandan da hepsinin adresini veriyorum. <laughs>
<laughs>
Ay ay. Ha. Bak en kötü on buçuk. on buçuğa satıyor.
Sercan'ınki on ikiymiş galiba.
yirmi, yirmi yedinci kat. Ha yok, yirmi dördüncü kat bir artı bir elli bir neti var. elli bir net.
Bunun manzarası kötü.
Bunun manzarası kötüymüş harbiden.
on buçuk.
Köşe bu galiba.
üç artı bir otuz beş milyon. Büyük tip, büyük tip bir artı bir.
Oha.
Büyük tipi de altmış bir metrekare net ha. Yani on metrekare büyük tip. on metrekare büyük tip. yirmi üçüncü kat on bir milyon T L.
Bunun camları mı küçük?
Ee, iki artı bir seksen metrekare o on sekiz milyon T L.
Ne kadar?
Kirası ne kadar bunların?
Dur bakayım bir.
Bu senin eski ev mi abi?
Benim eski eve bakacağım şimdi. Büyük metrekare deniz manzaralı mobilyalı boş satılık. altmış dört metrekare üstü. Aa bu Sercan'ın ev değil mi lan işte?
bir artı sıfır.
Evet.
Abi bir artı sıfır nasıl bu kadar
Oğlum bu
Aynısı aynısı.
ya?
Sercan'ın ev değil mi bu?
Aynısı.
Ama Sercan'ın ev eski ev sahibi oda mı yapmış acaba bir yeri?
Bir de duvar kağıdı falan bir şeyler.
Yani normalde normalde şu şey yokmuş. Kapattırmış mı acaba şöyle? Mantık aynı mı aslında?
Mantık aynı gibi.
Lil Sercan.
Evet, aslında mantık aynı. Yine işte otuz ve üzeri diyor. altmış dört metrekare neti var. Ee, on, on milyon yedi yüz elli. Gerçi ben baktığımda eskiden daha fazlaydı. Galiba insanlar artık nakit para bulamıyor falan fistan diye düşürmek zorunda kaldılar.
Ankara'da bu evi kaça alırsın?
Ankara'da daha güzel rezidanslar var ya.
Nasıl yani?
Böyle bir ev.
Ankara'da on bir milyona Ankara'da on bir milyona istediğin lüks bir daireyi alırsın. Yani
Anladım.
Bu şekilde yer var mı abi Ankara'da?
Ya Metropol İstanbul,
Kirası ne kadar acaba güzel?
Deniz yok.
Metropol İstanbul kadar iyi bir yer var mıdır? Ya illaki lüks bir yer vardır. Ama ee, Metropol İstanbul kadar büyük bir yer yoktur Ankara'da. Var mı aşkım ya? Sen daha iyi bilirsin. Biraz daha evet on üç on üç on dörde gidersen müstakil evi alabiliyorsun Ankara'da.
Müstakil diyor Aleyna yenge.
Bayağı şey olarak. Çok. Ama dediğim müstakil ev de şey bayağı lüks yani. Ha, bayağı bayağı lüks. Hani düşün arasındaki farkı.
Anladım.
Abi bizim buradaki evler de çok pahalı ya.
İnşallah alacağım ya bir tane.
Benim
Turistik yer ya.
Metropol'den mi?
benim oturduğum evi kaça satıyorlar acaba? Var mı? Bulabilir miyiz?
Adres vermesen de. He şey.
Metropolü diyor ya.
Arda Ankara'daki evini verecek ama.
Köşe.
Abi ben senin eski ev vlogunu buldum YouTube'da.
Yok bu değil. Bu ne biliyor musunuz?
Bura altın
Bu bu Kemal'in eski oturduğu
yirmi sekiz milyar ne ya?
Evet.
Metropol İstanbul şeyi.
aynısı.
Aynen. Bak burası. Hatırladınız hatta direkt zaten. Burası.
Evet.
Bu şurada Kemal yayın yapıyordu. Ah lan.
Senin götünü
Ah
Ah.
verdiğin.
lan.
Şurada Kemal yayın yapıyordu. Ben göt deliğimi şurada göstermiştim.
Ah ah.
Hatta dur.
Ah be abi.
Daha arkaydı abi.
P C şuradaydı. P C hayır. P C şu kolondaydı.
Evet.
Biz şurada dans ettik. Ben burada çatalı şurada verdim.
Abi o çatıl da
Aynen.
Evet evet.
fenaydı Smack'e.
Yazın orada verdin.
Çatalı şurada verdim.
<laughs>
Arka tarafta da işte Erik Dalı yayını yapmıştık. Hatırladınız mı?
Ah.
Evet.
Abi eskilere
Şurada da
Evet.
gitmeyelim ya.
koltuk vardı. Arkada da Erik Dalı yayını yapmıştık. Ah lan.
Abi ben sana video attım mı bir tane? iki bin on dokuz evlog.
Evet bu bu Kemal'in oturduğu daire tipi. Ulan her türlü daire tipinde oturdu ya yayıncılar Metropol İstanbul'da.
Senin priz gördüğün ev de mi Metropol'de
Zaten orası full öyle.
Bu arada burası evet bak yüz
abi?
Hayır lan.
sekiz, bak burası yüz sekiz metrekare mesela.
Bayağı büyük ya.
Hayır, o zaman priz gördüğü ev Mersin'deydi galiba.
yüz sekiz metrekare.
Yok lan, İstanbul'daydı.
Ee, onun haricinde mesela galiba benim daire tipinde bir şey yok ya.
Yok mu?
Kiralıktır belki abi.
Abi senin priz ev neredeydi priz ev?
Sen bir de orada ucuz oturuyordun.
Allah. Priz Mersin'de oğlum, mal mısın amına koyayım? Yok bu Çağrı'nın değil.
Ben de öyle dedim zaten abi.
Çağrı'nın mutfağı ay- ayrıydı. Hatta Çağrı abinin mutfağı ayrı bir odaydı. Ki o da şöyle söyleyeyim, Metropol İstanbul'da çok bulunmayan bir daire tipi bu arada.
Abi abi.
iki bin on dokuz.
Eskiler eskiden güzeldi abi.
Ya bu siktir git amına koyayım.
Ama şey yok
Daha döndün o
Oğlum
galiba ya.
zaman.
gerizekalı.
Ya izlemiyordun sen o zaman orası çocuğu.
Benim adım kendine Abdullah piç.
Benim daire tipinde satılık ev yok galiba.
Kiralık vardır belki.
Kiralıktan bana ne oğlum, ben evin fiyatını merak ediyorum.
Abi satılığa koymamıştır. Satmıyordu hatta sana yanlış hatırlamıyorsam.
Yok böyle değil ya. Demiyordu ki çocuk zaten gidecek, gidecek kafada vardı.
Bence o da vardır bir on milyon falan ya.
Ben
Senin kaç metrekareydi abi?
benim de bir seksen falan da herhalde. yetmiş mi? yetmiş beş mi?
Senin salon vardı
seksen mi? Öyle bir şeydi.
on, on beş falan vardır ya senin.
ya iyi.
on beş mi?
on beş mi?
Bence. Daha fazla da olabilir.
Ne on beş?
Gerçi daha.
Ne on beş mami?
Ha, milyon diyor.
Sen, senin on beş mi işte metropoldeki
Aa, attı
Aha!
tahmin
halini.
Aha bu. on altı buçuk milyon.
Buldu.
on altıymış.
Aha bu vallahi.
Abi ucuz bu arada ha.
Bak teras dediğim şey, teras dediğim şey bu.
Ucuz mu?
Burası benim yayın odamdı.
Bayağı ucuz ya.
Burası benim yayın odamdı. Ee, salon. Zaten hatta koltuk moltuk da şuradaydı.
Ah be. Camın önünde set vardı.
Teras Erik'e aitti.
<laughs> Nasıl yani ya?
Ee,
Erik dışarıda mı yatıyordu? <laughs>
evet Erik dışarı.
Oğlum
Oğlum Erik'in
Niye oğlum?
Eray'ın odası vardı en azından.
kulübesi vardı dışarıda, hatırlamıyor musun?
Evet.
Abi bak beni de teras al, ben de terasta yaşarım mesela.
Erik'in ısıtmalı kulübesi vardı dışarıda amına koyayım. Isıtmalı evi vardı resmen.
Arda senin evinde var mı?
Vallahi yok.
Bir dakika, hayır. Burası benim odamdı.
Bu bu evet bu.
Evet burası benim odam. Bu oğlum bu böyle bir oda var mıydı lan? Ha yok, burası salon amına koyayım ya.
Evet.
Abi ben de diyorum niye bu kadar geniş?
Burası salonun devamı oğlum, değil mi?
Evet. Evet.
Burası salonun devamı. Bu oda.
Senin oda küçüktü zaten, uzundu sadece.
Evet evet doğru. Ya Metropol İstanbul niye çekiyorsunuz? A V M'yi çekmiş ya.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Aynen tek banyo. Ebeveyn banyosu yoktu. Aynen burası da yatak odasıydı direkt. Mantık aynı yani. Bu oda bir değişik, çözemedim. Allah Allah. Burada fazladan oda var gibi aşkım ya.
Acaba bur burası değildir ya. Burası mıydı senin yayın odası ya?
Aa bura arka plan değil miydi? Arka plana benziyor abi.
Hayır brom, bizde iki oda vardı ya. Biri yatak odası, biri benim yayın odası ya. Bunun ama buna göre üç oda var şu an bu evde. Bu bir.
Acaba sahibinden ne olmuş olabilir?
Acaba burası da mı salon lan?
Abi hayır hayır. Ee, az önce gösterdiği oda var ya. Duvarı görüyorduk.
Ha?
O arka tarafı o camlı olan işte. Az önce gösterdiğim.
Bak hacım, burası tek lavabo, tamam mı? Bak banyo sayısı bir aynen. Burası tek banyo. Burası salonun devamı. Şu kolondan anlarsın zaten. Bak şu salon kolonu. Ee, burası bir oda değil mi abi?
Kapı var. Bir oda galiba burası.
Burası da ikinci oda, yatak odası. Ha bir eşyalı bir eşyasız çekmiş o zaman, tamam. Aynen bak. Bir oda iki oda. Burada da şurada da tuvalet var.
Burası da salonun girişi.
Ha, az önce gördüğümüz yatak odasıydı o zaman.
Aynen. Bak mutfağı da bu evin pizza mutfak. Nasıl pizza mutfak? Direkt söyleyeyim mantığını.
O ne?
Abi mutfak salonun arkasına gizlenmiş.
Aradan geçiliyordu sanki
Ha bir dar araya giriyordu değil mi? Geçince.
Aradan aradan geçiyorsun.
senin oradan. Ha,
Ama mutfağı çekmemiş burada. Şuradan geçiyorsun. Mutfak şurada.
evet evet kolonun hemen arkasındaydı.
Değişik bir yapısı vardı ama çok güzel bir evdi ya. Ben seviyordum burayı.
Abi balkondan bakınca şey oluyor muydu böyle?
Ney?
Kaç? Böyle gözün şey oluyor muydu?
Ben do- kaç biz kaçıncı katta oturuyorduk ya?
Yükseklik korkusu mu?
dokuzda mıydım ben? Ben dokuzuncu kattaydım.
Oo.
dokuzda dokuzdaydık değil mi aşkım? Evet dokuzdaydım.
Çok uzun şey ya.
dokuz öyle çok şey değil ya. Chat diyor dokuzdaydın diye amına koyayım.
Bende şey var. Aşağı bakmama fobisi miydi? Neydi o?
Şuna baksana Jrokez'um bakayım. İnsan olduğunuz doğrulanıyor. Ya ne attın amına koyayım ya. Ne attın kanka bize ya?
Buradan arabaları mı geçtik yoksa?
Niye abi ben aratamıyorum mesela? İlla sahibindene mi girmem lazım?
Dur ne de ne o, ben bulayım atayım sana.
Oğlum linki atsana direkt ya. Sahibindenden attı beni şu an, giremiyorum.
Atamıyorum ki.
Yarrağı yedik.
Yarrağı, <laughs> tamam sahibinden yeter bu kadar.
Ya ne yaptın? Siktin attın bütün zevkimizi ya.
Google'a direkt sahibinden diye arat, öyle gir abi.
Daha arabalara geçecektik ya.
İnanılmaz. Dur Sercan'ın evi.
Yani az tam şey ne olmuş.
Çok rahat değil mi ama?
Sercan böyle otursam şimdi.
He kanka.
Sahibinden de ban yedik kanka.
Açsam bacakları amına manzaraya karşı. Çekil güneş kapanması kere o.
Kime? Bak, güneşe karşı.
Ananı sikim var ya, olay budur.
Ha Barış'ın hayali orospu hayali falan mı?
Kanka benim de o. <laughs> Biliyor musun? Camı dayayacağım böyle. <laughs>
Ya terbiyesiz kanka bunlar ya. Bak Eray'da ne güzel böyle hoş bir muhabbet vardı. Sercan'ın evine geldik. Cama dayayacağım böyle. Manyak mısınız oğlum siz ya?
Abi bir bak.
Of of of.
Ne yapıyor ya?
<laughs> Ya bu niye böyle video çekmiş ya?
Yoruldum amına koyayım ya.
Manzaraya bak.
Bunu klip çekmiş.
Kim o?
Aç kapıyı.
Sikeceğim kapısını, aç şunu.
Gel. Dur amına koyayım.
Aç. Aç. Oğlum hem klima açık hem cam mı açık?
Daha yeni sigara içtim.
Dolabı da kırdın.
Dolabı kırmadım, kırıktı zaten.
Ne kırıklık açmışsın kırmışsın ya.
Kanka kırmadım, o çıktı ya, bir şey yapmadım ya. Dur gel, önce dolabın eski haline koyalım, sikeyim.
Yeni yeri burada mıydı? Ha sana yemin ederim şu an bir markete gitsek bu kadar yoktur.
Kanka yemin ediyorum Ayberk yürüyen tekel
Kanka bu ne? Kaç tane aldınız? <laughs> Kaç tane?
market. A yüz bir BİM.
Kinder Pengui müydü bu neydi ya?
Ne?
Peng Penguin.
Peng, Peng Pingui. Doğrusunu unuttum amına koyayım.
Heh heh.
Abi dolap dediğim budur ya işte.
Budur abi.
Ya max dolap budur abi işte.
Benim dolap ya aynen.
Aynen öyle abi. Dolap bu. Bu abi işte dolap.
Okuyorum. Beyaz adamlar yapamaz diyor galiba.
Abi bu yeşil suyun özelliği ne yeşil kafası? Bende hiç yok ya.
Viski mi almış? Görmedim viskiyi. Nerede gördünüz lan viskiyi?
En başta en başta. Dolabın ilk halinde.
Yeni yeri burada
Ha.
mıydı? Ha sana yemin ederim şu an bir markete gitsek bu kadar
Okuyorum. Beyaz adamlar yapamaz diyor galiba.
Vallahi yoruldum amına koyayım. Hiçbir şey yapmamış gibi gözüküyor ama insan harbi yoruluyor ya. Evet valla beş saat falan oldu.
Ayberk dostumla Sercan Zurna'nın ilk evini gördünüz.
Yes.
Ben de yeni gördüm.
Bize kısmet nasip oldu.
Evet. Ayberk dostuma teşekkür ederim.
Sercan'ımıza tekrardan hayırlı olsun yine evi. Vallahi çok yorucu ya.
Bir ay bende kalabilirsiniz dostum.
Ayberk Zurna ev yayınları abi ya. Ayberk Zurna ev ziyareti. <laughs> Hobbit Emo'yu da sonra izleriz artık.